Merhaba arkadaşlar, bugün PES Mobile'de top açıyoruz, iyi seyirler. Az taktik yapak. Çekik gözlü dümbük benden uzak dur. Hadi bismillah. Aha İngiltere suyu ver. Tomiyasu anneni attım, iyi ki gelme dedik. Neyse moral bozmayalım. Hadi suyu ver. Aha İngiltere. Van Dijk da iyidir. Hadi Messi sen gel bari. Siktir git Tomiyasu annesi pis kadın. Hadi artık Konami ver güzel bir şey. Pedri de idare eder. Haaland sen gel bari. Hadi Vlahovic olsun. Hay ananı sevim Konami. Hadi Haaland gel artık. Aha geldi sonunda. Şuna bak ya da aşaktan yürüyemiyor. Hadi Sü sen de gel. Az taktik yapak. Vlahovic olsun. Zaniolo siktir git, Tomiyasu ile ikiniz sümük gibi yapıştınız gitmiyorsunuz. Hadi Messi gel. Aha Leva geldi. Arkadaşlar ben bir yerden kırk mece bulup geliyorum. Geldim. Hadi son top. Zaniolo gelirsen sikerim seni. Aha Vlahovic takım forvet doldu amına koyayım. Neyse takımın son hali böyle bok gibi oldu. Neyse kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.